Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmediye hoş geldiniz. Evet, iki gün konuştuk yeni vergi yasa tasarısı neler getirecek, ne kadar saçma diye anlatıyorduk ki ertelenmiş gibi görünüyor. Peki neden vazgeçtiler? Diğer taraftan yarın Merkez Bankası'nın para piyasası kurulu toplantısı var. Bakalım oradan ne çıkacak? Heyecan var mı? Heyecan yok. Faiz indirimi bekleyen de çok fazla yok. Peki Murat Bey bu konuda ne düşünüyor? Ona bakacağız. Diğer taraftan konut fiyat endeksi rakamları açıklandı. Ama sadece bunlarla da sınırlı değil. Daha konuşacak pek çok şeyimiz de var. Murat Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Gene gündem yoğun.
Murat, evet, gerçekten yoğun. Hiç bitmiyor ki gündem. Yani Türkiye'de yaşadığımız sürece sabah başka bir şey konuşuyorsunuz, öğleden sonra maalesef başka bir şey konuşuyorsunuz. Peki vergi yasa tasarısıyla başlayalım mı? Yani konuştuk ne kadar saçma, bu iş olmaz deniliyordu ki ertelendi. Peki ne oldu da ertelendi? E, Mehmet Şimşek yani ikinci golü mü yedi? Ne dersiniz?
Valla Mehmet Şimşek zaten e, durmadan gol yiyor. Niye? E, çünkü o kalede e, ilerideki oyunculardan hiçbiri de hiçbir şey yapmıyor. Yani her şut Mehmet Şimşek'i buluyor. Dolayısıyla gol yemesi de kaçınılmaz oluyor. Saçma bir teklif yaptılar. Ağır tepki geldi. Bu sefer erteledik diyorlar ama <clears throat> bir daha kolay kolay gündeme gelmez. Bunu daha evvel işte borsadan vergi almaya kalktığında da gördük. <clears throat> Dolayısıyla böyle koordineli, planlı, programlı bir eylemlilik yok. Ortada bir ciddi program yok. Yani birinin, bir bürokratın aklına esiyor. Para lazım, e, lazım. Şuradan da vergi alalım. Şimdi aslında yönetenler bu maliye bürokratlarına çok dikkat etmelidir. Çünkü onların kafası, onlar kendilerini kutsal devletin kutsal rahibi olarak görürler. Ve kafaları hep yani veriyorlarsa devlete ver, veriyorlar, versinler canım diye işler. Yani yaptıkları işin kamuoyundaki tepkisini anlayamazlar, anlamazlar, anlamak istemezler. Yani kendilerinden bir çöp istense ayağa kalkarlar ama insanlardan bir kamyon odun istemeyi makul görürler. Şimdi bak, önce şunu söyleyeyim. Vergi kutsal mutsal değildir. Vergilendirilmiş kazanç da kutsal mutsal değildir. Yani işe kutsal bir yanı yoktur. Tamamen biz devletin bize, daha doğrusu kamunun bize sunduğu hizmetlere karşı bir katkı payı öderiz. Bunun payını öderiz. Ve bunun da aldığımız hizmetle mütenasip, yani uyumlu olması gerekir. Kötü hizmet alıp çok para ödemek makul değildir. Yani lokantaya gittin, yemekten sinek çıktı, çorbadan saç çıktı, yemek lezzetsiz, ne tuzu var ne eti var.
Ama ya işte bu lokanta kutsal, e sen bu yemeğe beş yıldız lokanta parası öde, Michelin yıldızlı lokanta parası öde demek makul mü? Değil. O yüzden modern çağdaş devletlerde devlet vatandaşına bir hizmet sunar. Bu hizmetin karşılığında da bir bedel alır. Vatandaşlar arasında belli bir gelir farklılığı olduğu için de az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi almak gibi e, sosyal devletin ilkesi olan bir yöntem belirlenmiştir. Şimdi ya sen işte tapudan e, katkı payı alacaksın. elli milyonluk yalıdan da tap, katkı payı, payı alacaksın. Ne bileyim üç milyonluk evden de e, yüz bin liralık arsadan da. Tamam mı? Şimdi ya bunda bir mantık var mı? İşlem vergisiymiş. E, yani nerede kaldı adalet, nerede kaldı vergide e, işte az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alma politikaları. Yani saçmaydı. Yöntem olarak saçmaydı. Şimdi ikincisi bu verginin hazırlanış biçimi de saçmaydı. Biri kalktı işte İsrail bize saldıracak dedi. Öbürü vatan tehlikede, beka şeyi var dedi. Küt bunu meşrulaştırmak için, yani bu saçma vergiyi meşrulaştırmak için savunma sanayiyle şey. E kardeşim hani savunma sanayimiz uçuyordu, kaçıyordu, milli muharip uçaklar yapıyorduk, onu yapıyorduk, ihraç ediyorduk, para kazanıyorduk filan. Ne oldu Paşinyan? Yani işler iyiyse niye ek vergiye ihtiyaç duyuyorsun? İşler kötüyse niye iyiydi diyorsun?
Vazgeçildi ama tabii yarın yine neyle karşılaşacağız orası da belli değil.
Yani be-, benzer huruç hareketlerini göreceğiz. Ama Mehmet Şimşek'e yazdım da bakın bu iş yanlış yolda gidiyor. Yani devletin harca, yani enflasyon devletin harcamalarından kaynaklanır. Sen devletin harcamalarını, ki askeri harcamalar da devletin harcamalarıdır. Devletin harcamalarını makulde tutamazsan hiçbir vergi ona yetmez. Ve insanlara vergi makul gelmemeye başlarsa insanlar iki tane yola başvurur. Bir, vergi kaçırır. İki, iş yapmaz ve e, iş yapmak isteyenler de gider başka ülkelerde iş yapar.
Evet.
Bak, Türkiye Cumhuriyeti'nde tarihinde uzun zamandır ilk defa e, Türk vatandaşlarının yurt dışına yaptığı yatırımlar, yabancı vatandaşların Türkiye'de yaptığı yatırımları geçti.
Evet.
Niye? Çünkü Türkiye'de iş yapmak makul değil, mantıklı değil, iktisadi değil, kazançlı değil. E adam gidiyor işte Mısır'da, Cezayir'de, orada burada yatırım yapıyor ya da Amerika'da, İngiltere'de yatırım yapıyor. E, dolayısıyla ekonomiyi yönetmek bir sanat. Sen bir iş yapıyorsun, vatandaşın da bir tepkisi var. Bir arkadaş, ver, yani şimdi makul ülkeler vergileri mümkün olduğu kadar düşük toplayabilmek için mümkün olduğu kadar rasyonel davranır. Yani dün konuştuk işte, bir eski bakanla bir yeni bakan, senin e, Audi'n mi, benim arabam mı?
Arabanın kavga.
Allah aşkına eski bakanın altında arabanın ne işi var?
Evet.
Ha, eski bakanın altına, özür dilerim Ebru, eski bakanın altına araba çekeceksin ama yüz C C motorlu e, moblet tipi araçlarla e, tarlasına gidip gelen adamdan vergi alacaksın. E zaten bir de üstelik bunu motor alırken K D V'sini, Ö T V'sini almışsın, benzinden eşek yüküyle para alıyorsun. Bir de adamın motorundan ekstra vergi alacaksın. E, akıl işi mi? Ha, bir fedakarlık yapacaksak hep beraber yapalım. Versin paşalar şeyi, e, paşa derken asker paşalardan bahsetmiyorum. Böyle paşa gibi yaşayanlar eskiden öyle, e, daha doğrusu paşa paşa yaşayanlar, altındaki makam arabalarını bilmem neleri.
Evet, o zaman herkes taşın altına ete, e, elini koyar diyorsunuz anlaşılan.
E, evet, evet.
Evet. Peki gelelim mi e, Merkez Bankası'nın yarınki faiz kararına? Heyecan yok değil mi? Yani hiç kimse faiz indirimini çok fazla bekleyen yok gerçi. Hani bir ihtimal yani da.
E, Ebru bir kere e, yani şu andaki faiz politikası gerçek enflasyonun altında negatif faiz patikasında. Şimdi sen gerçek enflasyonu ölçmediğin müddetçe bu tip verilerin bir anlamı yok ve bunu herkes biliyor. Yani ben biliyorum, sen biliyorsun, yatırımcı da biliyor.
Evet.
Yatırımcının, yerli yatırımcının veya yabancı yatırımcının tek bir e, şeyi var, oyun kurgusu var. Arkadaş diyor, carry trade yapılıyor, bunlar kuru baskılayacak, ben bugün yüz bin dolarımı bozdururum, faiz alırım, e, kurlar yükselmeden tekrar dövize dönerim. Buradan işte yüz bin dolarımı yüz on bin dolar, yüz yirmi bin dolar yaparım. Yatırımcının oyun kurgusu bu. Şimdi bu oyun kurgusunu yapanların bir kısmı risk seven kişiler ama asıl önemli kısmı büyük parayla oynayanlar insider trading yapıyorlar. Yani ne zaman politika değişeceğinin işaretinin geleceğini bekliyorlar. Diğerleri de zaten onlar döviz almaya başladığı zaman onlar da onun peşine takılacak. Herkes bu oyunu biliyor. Yani bir dehşet dengesinde şu anda bekliyoruz. Herkes elindeki nakdi bu şekilde e, çeviriyor. Ama bu yerli ve milli üretimi öldürüyor. Niye? İthalat çok uzuyor, ihracat çok zorlanıyor. Bu, bu, bu yanlış bir kurgu.
Peki biraz da altını sormak istiyorum. Yatay seyrediyordu. Yükselişe de geçti ama altın sektöründe yeni bir rekor beklentisi de var. E, altın sektörünü temsil eden Londra Külçe Piyasası Birliği e, bir yıl içinde altında e, ciddi bir yeni rekor seviyesinden e, bahsetmeye başladı. Zaten üç bin dolarları yine konuşuyorduk. E, iki bin dokuz yüz dolara yükselerek mevcut seviyesinden, yani yüzde onun üzerinde e, bir artış bekliyorlarmış. Ne dersiniz?
Yani e, tabii beklentiler bu yönde. Benim beklentilerim de bu yönde. Yani şu anda buna temel olan iktisadi şeyleri konuşmuştuk işte.
üç bin doları konuştuk.
Yani Orta Doğu'da suların durulması beklenmiyor. Tam tersine her an e, savaş ateşlenebilir. Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın durulmasını kimse beklemiyor. Ticaret savaşlarının durulmasını kimse beklemiyor. Tabii Trump'ın gelmesi ve Kamala Harris'in gelmesi bu politikaları etkileyecek şeyler. Yani e, altının önü açık diyeyim. Altının önü açık. E, ama böyle yüzde onluk yükseliş altında çok ciddi bir yükseliştir. Çünkü kağıt para gibi demeyin, düşünmeyin veya Türk lirası gibi düşünmeyin. Altın. O yüzden tabii Türkiye içinde altının e, değeri aynı zamanda doların değeriyle birlikte şey yapıyor. Ama bu arada gelen bilgilerin neredeyse tamamı ülkede müthiş bir altın kaçakçılığının olduğu. Çünkü bu cari açığı dengeleyeceğiz diye kota getirdiler, bilmem ne getirdiler ve millet bavulunda altın taşıyor. <laughs> Ve bunun olacağını da o zaman söylemiştik.
Peki biraz da konut konuşalım o zaman. Konut fiyat endeksi de açıklandı. Eylül ayında bir önceki aya göre yüzde bir oranında artan konut fiyat endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre e, nominal olarak yüzde yirmi yedi nokta dört e, artmış fakat reel olarak da yüzde on dört nokta yedi oranında azalmış. Merkez Bankası e, konut fiyatları rakamlarını da şöyle açıklamış. Eylül ayında İstanbul'da aylık yüzde bir nokta iki, Ankara'da en çok Ankara'da artmış, sizin orada fiyatlar iki nokta iki yükselmiş. İzmir'de de yüzde sıfır nokta sekiz artmış.
Şimdi burada da büyük hata yapıyorlar. Yani enflasyonu kontrol etmek için e, işte konut fiyatlarını baskılıyorlar. Kredileri şey yapıyorlar, işte kiraları donduruyorlar. Konut alıp da kiraya verenleri verdiğine vereceğine pişman ediyorlar. Ama bak bu orta vadede şöyle bir sonuca evrilecek. Kimse e, yatırım olarak yani kiraya vereyim de emekli maaşıma destek olsun diye konut alıp kiraya vermeyecek. Ondan sonra kira fiyatları çok daha hızlı yükselecek. Bak bugün Malatya'da biraz evvel bir deprem oldu. E, Malatyalılara geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun diyelim.
Altı şiddetinde. İstanbul depremi geliyor, İzmir depremi geliyor, Adana depremi geliyor. Doğuda deprem bekleniyor. Yani bunlar beklenen şeyler. Eğer biz konutu kazandıran bir yatırım haline dönüştüremezsek ve insanlar konuta yatırım yapmazsa, daha da kötüsü Türkiye'de konuta yatırım yapmazsa İspanya, Portekiz, Karadağ, İngiltere, Amerika gibi ülkelere yatırım yapmaya başlarsa biz bu depremle mücadele stratejisini de oturtamayız, kaybederiz.
Yani bunu herkes biliyor. Dolayısıyla e, aslında konuta veya gayrimenkule yatırım yapan bu ülkeyi en çok seven e, insanlardır. E, bu sektörleri öldürürsen ya ne olur? Bir müddet fiyatlar düşer gibi olur ama sonra böyle füze gibi çıkar. Çünkü insanlar bir yerde oturmak zorunda. E, yeterli arz olmazsa fiyatlar uçar gider.
Ama konut da aldığınız zaman yine zarardasınız. İşte ortalama yaklaşık bir, bir buçuk gibi görüyor. Yani bir dedik, bir oranında artmış konut fiyat endeksi. Enflasyona baktığımızda bu ay hemen hemen üçe yakındı. E, dolayısıyla konut alanlar zararda. O yüzden de tabii ki yani zaten alım gücü çok düştü ama alabilecek olanlar da almıyorlar.
İşte sadece konut alanlar değil, dolar alanda, altın alanda gerçek enflasyon karşısında e, kazanamıyor.
Evet.
O yüzden insanlar şaşırmış vaziyette. İşte borsaya giriyor, kaybediyor. Nereye girse kaybediyor. E, dolayısıyla bu yatırımcının Türkiye'ye küsmesine yol açabilir.
Evet.
Şimdi yatırım yapan adamın parası vardır, aklı vardır. Yani adam ya lanet olsun bu memlekette debelenip duruyoruz, durmadan para kazanıyoruz diye gider Londra'da yatırım yapar, Amerika'da yatırım yapar.
Evet. Yarın
Yani küçük yatırımcı için bir şey diyemem. Onların bu, bu tip hareket imkanları kısıtlıdır ama büyük yatırımcı için bütün kapılar açık. Yani e, bavuluna on milyon dolar koyup da e, Amerika'ya gittiğin zaman, İngiltere'ye gittiğin zaman ya da Dubai'ye gittiğin zaman senin altın e, yaldızlı davetiyeyle karşılıyor. Önüne kırmızı halılar seriyorlar. Türkiye'de biz yatırımcıyı perişan ediyoruz. Yanlış.
Peki, yarın dediğimiz gibi Merkez Bankası faiz kararını verecek. Faiz kararının hemen ardından da biz burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.